Merhaba arkadaşlar, bu videomda size Inkscape'de bu gördüğünüz deseni nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ctrl Shift ile bir daire çizdim. Çizgimin kalınlığı 1 piksel. Bir kopyasını alıp aşağıya hizalıyorum Ctrl ile ve ikisini grupluyorum. Sonra bunun kopyasını alıp bu şekilde çeviriyorum. Ve hepsini seçip grubunu çözüyorum. Daha sonra alttaki 3 tanesini seçip yol bölümünden birleşim diyorum. Ve tekrar tüm deseni seçip yol sekmesinden fark diyorum. Bu şekilde motifimin ilk görünümünü oluşturdum. Bunu şimdi artık kopyalayıp desenimi oluşturmaya başlayacağım.
Böyle basit desenlerle farklı renkler ve renk geçişleri vererek güzel desenler oluşturmak mümkün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.